Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün evimde kendi kullandığım, sürekli kullandığım sıvı sabun tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem antibakteriyel hem virüsleri öldürücü özelliklere sahip olacak bu sıvı sabunumuz. Son zamanlarda malum koronavirüsü nedeniyle virüsleri, bakterilere karşı çok dikkatli olmalıyız. Bunun için bizlere ne gerekli? Bir adet kalıp sabunumuz, herhangi bir marka fark etmez. Hindistan cevizi yağımız, karanfil yağımız, kekik yağımız ya da lavanta yağımız. Şu anda elimde lavanta yağı olmadığı için ben kekik yağıyla karanfil yağını kullanacağım. Rendemiz. Ben daha evvel yaptım, şöyle bir bardak kadar rendeledim. Size göstermek amaçlı tekrar yapmak istiyorum. Dediğim gibi bir kalıp sabunumuzu alıyoruz. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum size göstermek amaçlı. E, rendemizin ince tarafıyla sabunumuzu şu şekilde rendeliyoruz arkadaşlar. Bakın, oldukça ufak toz haline geliyor sabunumuz. Bu şekilde neredeyse bir sabunu tamamen rendeliyorsunuz. Bakın, rendelediğimiz sabunlar toz haline geldi. Şu şekilde alıp bardağıma yerleştiriyorum. Dediğim gibi ben daha evvel rendelemiştim. Çok kolay yapılışı. Aynı zamanda sayfa sayfamda da dün paylaştım. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı yazılardan bir örnek. Sabun içerisindeki maddelerden dolayı virüsleri öldürmede daha etkili olduğunu söylüyorlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sabunumuzu rendeledik. Şimdi rendelemiş olduğumuz sabunumuzu şöyle kavanozumuza dolduruyoruz. Daha sonra üzerine ocakta kaynamakta olan sıcak suyumu döküyorum. Bir taraftan da şöyle bir çubuğumla karıştırıyorum arkadaşlar. Kaynar suyumuzu döküyoruz. Şöyle çubuk yardımıyla veya bir kaşık yardımı da olabilir. Karıştırıyoruz. Sabunumuzun erimesini sağlıyoruz.
Muhakkak sıcak su kullanın arkadaşlar. Yoksa sabunuz tahmin ettiğiniz üzere erimeyecektir. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak erimesini sağlıyorum. Bu aşamada Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Ee, hem antioksidan özelliği hem antibakteriyel özelliği bulunur Hindistan cevizinin. Enfeksiyonları öldürür. Çok etkilidir. Ben bunu özellikle cilt bakımında sürekli olarak kullanırım Hindistan cevizi yağını. Daha sonra kullandığım cilt bakımı kremi tarifini de sizlerle paylaşacağım. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağımızı da içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Karanfil yağım var. Mikrop öldürücü özelliği vardır. Bildiğiniz gibi enfeksiyonları öldürür, antibakteriyeldir, antioksidan özellikleri içerir. Aynı kekik yağında olduğu gibi, lavanta yağında olduğu gibi, Hindistan yağında, cevizi yağında olduğu gibi. Bunu da şöyle size göz kararı göstereyim. Yani bir çay kaşığı kadar diyelim. Karanfil yağımı ekliyorum. Lavanta yağı bunun yanı sıra karanfilden sonra şu anda elimde kalmadığı için malum dışarıda pek çıkmak istemiyorum. Ancak ihtiyaçlarım doğrultusunda çıkmaya çalışıyorum. Bunun yerine kekik yağı da aynı özelliği görecektir arkadaşlar, gösterecektir. Kekik yağımızdan şöyle yine yarım çay kaşığı kadar diyelim. Çünkü kekik yağı koku olarak da çok baskındır. Kekik yağı da müthiş özellikleri vardır. Özellikle virüsler ve antibakteriyel durumlarda çok etkilidir. Mikrop öldürücü özelliği çok fazladır. Kekik yağımızı da ekledik. Sabunlarımız neredeyse rendelemiş olduğumuz sabunlarımız eridiler. Bu sabunu, el sabununu yaptıktan sonra normal şişesine boşaltacağım. Tabi zaman içerisinde baktığınız biraz koyulma olursa ki su soğuduktan sonra koyulma olmuş olabilir, olabilir. Ee, tekrar sıcak suyla, çok az miktar sıcak suyla eski haline dönmesini sağlayabilirsiniz. Bakın ne kadar ince tarafıyla da rendelesem sabunu erimesi bayağı bir zaman alıyor arkadaşlar. Şöyle.
Kokusuna da bakıyorum. Şu anda karanfil yağı, kekik yağı baskın olarak ön planda. Limon yağınız varsa hem bu diğer yağların kokusunu bastırmak amaçlı onu da koyabilirsiniz içerisine. Dediğim gibi lavanta yağı, limon yağı. Şu anda el sıvı sabunumuz neredeyse hazır. Hem de ve dezenfekte edici, hem mikropları öldürücü, virüsleri öldürücü özellikle. Şimdi sıvı sabunumuz hazır. Şimdi şöyle şişemize bunun yardımıyla döküyoruz. Burada diğer yağlarla birlikte etkileşime geçtiği için Hindistan cevizi yağımız biraz daha katı durumda kalmış içerisinde. Biraz daha karıştırabilirsek onu daha iyi olurdu. O yine de içerisinde eriyecektir zaten. Şöyle çubuğumla tekrar karıştırmak istiyorum. Hatta biraz daha üzerine su ekleyebilirim. Tamamlaması açısından. Çünkü sabunumuz oldukça fazlaydı. O suyu eklerken de köpürme işlemi devam ediyor. Hindistan cevizi yağını ben bir tatlı kaşığı olarak koydum. İsterseniz bir çay kaşığı olarak da koyabilirsiniz. Ben daha yoğun olması açısından bu şekilde tercih ettim. Ha, bu arada şişemiz el yıkama sıvı sabun şişemiz cam olduğu için ben sıcak olarak koyuyorum. Plastik şişeyi bu şekilde yapmayın. Dışarıda ilk önce soğumasını bekleyin. Daha sonra içerisine ekleyin. Gördüğünüz gibi kullanıma hazır. Dediğim gibi hem el hijyeninizi sağlarken aynı zamanda virüslerden, bakterilerden kurtulmuş olacaksınız. Benim kullandığım yöntem bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Rabbim bu beladan tüm dünyayı, ülkemizi, tüm insanlığı korusun, hepimizi korusun. Allah'a emanet olun.